Bakalım. Bugün size hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Slime Land Adventures'ın iki part ikisini çekeceğim. Evet, o zaman ses yoktu. Neyse, şimdi başlayalım. Evet. Arkadaşlar şimdi ben buradan bir gideyim. Slime'larımı sıkıyorum. Onu heh. Arkadaşlar şimdi ben şu, şu slime'ı bir alayım. İnşallah aynıdır. Yok, aynı değilmiş. Tamam, şimdi arkadaşlar. Şunları koyalım, zaten biliyorsunuzdur. Ya da şuraya ben bir kafes yapmıştım. İnşallah duruyor şimdi. Neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar yani şurada bir yere bir şey koymuştum. Orada. Yani. Neyse. Koyalım. Şimdi arkadaşlar. Biz başka bir yerlere gideceğiz. İlk şunu alayım. Heh. Şunu da kapat. Şimdi bunu bulmuşum. Tamam. Şimdi haritaya bakalım. Biz şurada kuşa adasındayız. Şimdi biz arkadaşlar dokunduğum yerde gideceğiz. Şimdi gidelim. Orada ben de video keseyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir tane kedi pet buldum. Onu alayım. Şimdi biz burada biraz gezinelim arkadaşlar. Ne varmış? Bir dakika. Bir geldim arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şuraları bir gezelim. Oha, bulutlara bakın. Pembe pembe. Pembe. Evet. Bir bakalım buralarda ne var? Hmm, aa. Bunu görmüş müydüm ben? Bir dakika. Arkadaşlar ben bunu görmüş müyüm? Bir bakayım. Bir bakayım. Hmm. Ee, ee, yok. Bulmamışım arkadaşlar. Tilk. Yok aç. Arkadaşlar. Bunu alacağım da e, bir tane peti bırakmam gerekiyor. Vay, neyse sen git. Sen gel dinozor oraya.
Arkadaşlar gideyim. Evet. Oha bu ne? Oha daha değil. Neyse arkadaşlar ben bu kediyi de bırakıyorum lan. Çok güzel bir şeyler var. Arkadaşlar şimdi biraz daha şey pet, petlere bakalım. Hatta şey slime'lere bakalım. Pet diyesim geliyor da. <laughs> Bakalım. Evet, geri dönelim biz. Hatta dönmemize gerek kalmadı. Arkadaşlar neyse. Şimdi biz burayı koyalım. Çok yakınmış. Ben, ben gökkuşağı adasından geldiğim için biraz uzun sürdü. Siz ama göremediniz. Neyse arkadaşlar. Şu elması da alalım. Evet arkadaşlar. Şekerlerimiz var. Kaç tane bilmiyorum. Dört tane gözüküyor. Ne yapıyor? Neyse. Şimdi arkadaşlar ben buraya da atayım. Açayım yani. Yedek olsun. Oy bunu yakalayalım. Şimdi nereye koyalım? Neyse arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım. Arkadaşlar evet, abone olup like atmayı unutmayın. Hoş, hoşça kalın. Görüşürüz. Ve bay bay.